Rüyada ederken şöyle bir yol izlemelidir görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ederken şöyle bir yol izlemelidir görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ederken şöyle bir yol izlemelidir görmek. Ederken şöyle bir yol izlemelidir. Mesela bir atın eşek olduğunu görmek, makam ve mevki kaybına, solucanın kuş olup uçtuğunu görmek, meşakkatten kurtulmaya delalet eder, gibi. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.